Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Sallallahu aleyke ya veliyyel asr edrikna ve erşidna vehdina. Hazreti Ali aleyhisselam Nehcül Belağe'nin ikinci hutbesinde Allah'ı tanıdığını ve Allah'ın tek olduğunu dile getiriyor. Ve Allah'ı tanımanın faydalarını, insana katkılarını anlatıyor Hazreti Ali aleyhisselam. Kısa bir metin okuduktan sonra hemen Emir el-Mu'mininin o imanının derinliklerinin ne olduğunu ve bize ne anlatmak istediğini anlatmaya çalışacağım dilimizin döndüğü kadarıyla. Hazreti Ali aleyhisselam buyuruyor ki, şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. Eşhedü en la ilahe illallah. Tektir, ortağı da yoktur. Bu öyle bir şehadettir ki yani sadece dilde denilen bir şehadet değil. İhlası imtihan edilmiştir ve halis olduğuna inanılmıştır. Bu cümle Emir el-Müminin çok önemlidir. Evet, Emir el-Müminin aleyhisselam buyuruyor ki Allah tektir. Şimdi yüz insana sorsanız ki Allah tek midir? Herkes der ki evet, Allah tektir. Ama yüz insanın doksan beşi belki de sadece dilde diyor ki Allah var ve o tektir. Onun var olduğuna ve tek olduğuna canı gönülden inanamamıştır insanlar. Çünkü Allah'ın var olduğuna inanan bir insanın ve Allah'ın tek olduğuna inanan bir insanın davranışları çok farklı oluyor. Hayata bakışı çok farklı oluyor. Allah tektir derken Allah bütün yönleriyle tektir. Yani rızkı veren örneğin Allah'tır. Bu yönüyle tektir. Yaratan sadece O'dur. İnsana yardım eden sadece O'dur. İnsanın geleceğini oluşturan ve insana hidayeti veren sadece O'dur. Yani her açıdan Allah tektir. Allah'ın tek olayına tevhid deniliyor. Tevhid. Usulü dinimizin de ilk kuralı budur. Usulü din yani dinin esasları. İlk kural da budur ki Allah tektir. Yani varlık anlamında tektir, o tamam. Yani ondan başka bir ilah yoktur, o tamam. O açıdan tektir. Ama Allah her açıdan tektir. Sadece o açıdan değil.
Biraz önce dediğim gibi rızkı veren Allah'tır. Bu açıdan insanın inanması lazım ki gerçekten de rızkı Allah veriyor. Eğer biz var isek demek ki rızkımız da var olacaktır. Çünkü Allah diyor ki ben rızık vereceğim. Bizim çocuklarımızı yaratan Allah ise eğer onlar sağ olduğu müddetçe o zaman onların da rızkını Allah verecektir. Bir insan o zaman Allah'ın rızık vereceğine inanabilirse rızkından da korkmaz, endişe etmez. Madem ki rızkından korkmayacak, o zaman Allah'ın ona dediklerini yapması lazım. Pratiğe dökülür bu. Dolayısıyla da rızık endişesi olmayan bir insan niye yalan konuşsun ki? Rızık endişesi ol- olmayan bir insan niye kıskançlık yapsın ki? Rızık endişesi olmayan bir insan o zaman niye kendisine vacip olan vergiyi, örneğin zekatını, humsunu vermesin ki? Eğer bir insan, bir esnaf hasetlik yapıyorsa, yanındaki dükkan çok işliyor, ben az işliyorum diye endişeleniyorsa veyahut da o da aynı miktarda işlemesine rağmen ona müşteri gittiği zaman içi kıpırdanıyorsa, bu adam Allah'ın rızık verdiğine inanmıyor demektir. Hasetlik oluşuyorsa demek ki inanmıyor. Bu insanın eli gelip vergisini yani zekatını, humsunu veremiyorsa bu adam Allah'a inanamıyor demektir. Rızkın onun elinde olduğuna inanamıyor demektir. Dikkat ettiniz mi? Mesele budur ki Allah'a inandı mı insan, halı, hareketi, tavırları farklı oluyor. Dolayısıyla da bir insanın sadece Allah vardır ve inanıyorum ki vardır ve o tektir demekle olmuyor. Gerçekten canı gönülden inanan bir insanın halı, hareketi, tavırları değişir. Hastalık da aynıdır. Şifayı veren kimdir? Herkes diyecek de Allah'tır. Doğru mu? O zaman bir insan amansız bir hastalığa kapıldığı zaman korkmaması gerekir. Endişelenmemesi gerekir. Demesi lazım ki, eğer Allah uygun görürse benim şifamı verir. Doktorlar gerçi diyor ki bu hastalığın çaresi yoktur. Ama ben Rızkın ilaç taraf, pardon, şifanın ilacın ilaç tarafından verildiğine inanmıyorum. Şifanın doktor tarafından verildiğine inanmıyorum. Ben bunların vesile olduğuna inanıyorum. Asıl şifayı veren Allah'tır ama Allah ilaç vasıtasıyla şifa verecektir. Allah doktor vasıtasıyla şifa verecektir. Eğer bir insan Allah'ın şafi olduğuna inanırsa, şifa vere, verdiğine gerçekten inanabilirse, bu insan o zaman korkmayacaktır, endişe etmeyecektir. Dikkat edin, Allah'a inanan bir insanın halı, hareketi, tavrı değişik olur. İki insan da hastalığa yakalanıyor. Aynı hastalığa yakalanıyor. Ama biri çok rahatken diğeri tir tir titriyor. Ne yapacağım, ne edeceğim diye. İki insanın da evladı hastalığa yakalanıyor. Ama inanan insan rahatken inanmayan insan korkuyor, endişeleniyor. Niye? Çünkü birinin Allah'a inancı diğerinin Allah'a inancından farklıdır. Biri dilde diyor Allah var ama diğeri gönlüne geçirtmiştir Allah vardır diye. Hazreti Ali aleyhisselam buyuruyor ki bu eşhedü en la ilahe illallah ki diyorum, yani Allah'a inanıyorum diyorum, bu imtihanlar vasıtasıyla ihlaslaşmıştır. Ne demek istiyor? İmtihanlar vasıtasıyla, yani ben hayatımda yaşıyorum ve hayatım boyunca imtihanlardan geç, geçtim. Bizim hepimiz öyleyiz. Allah bizleri bir bir inanıp inanmadığımızı bilmemiz için Allah biliyor. Allah kendisi bilmek için bizi imtihan etmez. Bizim kendimizi tartmamız için, bizim kendimizi kendimizin bilmesi için bizi imtihan eder. İmtihan eder ve bize der ki bak gör, bana şimdi inanıyor musun, inanmıyor musun? Kendin gördün inanıp inanmadığını. Hazreti Ali buyuruyor ki, benim Allah'a inancım imtihanlardan geçe geçe oluşmuştur. Ve bu imtihanlardan geçtikçe benim gerçekten de Allah'a inandığım ortaya çıkmıştır. İhlaslaşmıştır. İhlas yani saflaşmak, ayrışmak. İhlas bu demektir. Neden ayrıştı? Yani Hazreti Ali buyuruyor ki ben Allah'tan başka ilahın olmadığına inandım. Yani o gerçek Allah'ı o yalancı ilahlardan ayırdım. Halisleştim, ihlaslaştım. Dolayısıyla ben ki diyorum Allah tektir, bunu dilde demiyorum.
İmtihanlardan geçe geçe ben bildim ki Allah tektir. Odur ki hepimiz de aynı imtihanlardan geçiyoruz. Kimi fakirlik, kimi zenginlik. Bir insanın eline emanet geçer. Bir bakarsın Allah'a inanan insan o emaneti teslim eder ehline. Diğeri Allah'a inanmayan insan o emaneti hemen kendi menfaatine dönüştürmeye çalışır. Niye? Endişesinden, korkusundan dolayıdır. Allah'a inanmadığından dolayıdır. Gerçi dilde diyor ki Allah'a inanıyorum. Bu böyledir. Odur ki Allah'a gerçek manada inanabilen bir insanın hareketleri farklı oluyor. Konuşuğu farklı oluyor. Hem psikolojisi farklı oluyor. O insan kolay kolay psikolojisi bozulmaz. Hep halim olur, hep ağır olur, hep sabırlı olur, hep metanetli olur. Ama Allah'a inanmayan bir insanın psikolojisi her zaman Allah bullahtır. Korkar, sinirlenir, öfkelenir, endişelenir, hemen parlar. Sakin değildir. Hem kendi psikolojisi için Allah'a inanan insanın kendi psikolojisi için faydası var. Hem de o insanın toplum üzerindeki faydası çok olur. Yani sadece kendisinde değil, davranışlarında da farklılıklar olur. Toplumdaki etkileri de çok olur. Bir bakarsın, yani yalancıysa insan, ihanetkarsa insan, aldatıyorsa onu bunu, bu o insan Allah'a inanmadığını gösterir ve toplum üzerinde de etki eder. Odur ki Allah'a inanan bir insanın tavırları doğru olduğu için toplum tarafından da kabul görür. Hiç kimse ondan senet çek istemez. Der ki filanı tamam demiş de mesele bitmiştir. O adamın sözü çekten de senetten de daha sağlamdır. Gerçek manada daha sağlamdır. Kimi çekler vardır, senetler vardır, karşılığı yoktur. Ama kimi sözler vardır. O söz o karşı adamda öyle etki eder ki der ki o adam söz vermişse kesinlikle mesele yoktur. Bu insanı bu hale sokan ne oldu? O Allah'a inancı oldu. Hazreti Ali aleyhisselam dolayısıyla da diyor imtihanlardan geçti bu cümle, bu inanç imtihanlardan geçerek böyle oldu. Ve tevhid inancı bir insanı, bir insan Allah'a inanırsa bu dünyadaki sorunları çok rahatlıkla da çözebilir. Çok rahatlıkla.
İnandığı için hep doğru adımlar atar. Doğru adımlarda bu dünyanın problemlerini çözer. Ve Hazreti Ali'nin vurguladığı bir şey daha var. Ve buyuruyor ki gelecekteki korkuların da ilacıdır. Ne demek gelecekteki korkuların inanç, ilacıdır? Gelecekten maksat iki türlü olabilir. Bir dünya geleceği, yani insan kendi geleceğinden korkuyor. Acaba ileride para kazanabilecek miyim? İleride aç kalmayacak mıyım? Ki ileride rızkım olacak mı? Bu endişeler. Tevhid inancı, Allah'a inancı olan bir insanın bu endişelerden uzak durur her zaman. Bu endişelerden kurtulur her zaman. İkinci mesele budur ki Hazreti Ali'nin sözü ki gelecekteki korkuları giderir, kıyamet korkusudur. Kıyamet günü çok korkunç sahneler vardır. Çok korkunç ortamlar vardır bizim karşılaşacağımız. Ve bu dünyada yaptığımız birçok işler var. Kul hakları var örneğin. Örneğin birine haksız yere tokat atmışız. Birine küfür etmişiz. Birinin malını elinden almışız. Birinin camını kırmışız. Birinin arabasını çizmişiz. Ve örneğin birinin arabasına zarar vermişiz. Para vermemek için kaçıp gitmişiz. Bunların hepsi kul hakkıdır, gelecek önümüze. Hepsi. Ve o dünyada her bir kul hakkı ve Allah'ın hakları önümüze gelecek. Ve bunların hepsi bir korkunç hikaye olarak gelecek. Bir bakacağız korkunç bir ses geliyor. Ürkütüyor adamı. Ama adam anlayacak ki o ses benim o filan adamın elinden aldığım filan şeydi. Şimdi benden hakkını istiyor. Bir korkunç şekil gelecek. Bakacağız neyin nesidir bu? Ha, bu hak ben o dünyada kanuni kullanarak, kanunları kullanarak, zekamı kullanarak bastım, adamın arsasını elinden aldım. Ama ben de biliyorum ki o onun hakkıydı. Sadece kanundaki boşluklardan faydalandım, elinden aldım. Ama o dünya adaletin, Allah'ın adaletinin dünyasıdır. Ve senin bu dünyada kanunun boşluklarından faydalanıp aldığın o hak sahibi gelecek. Bu korkular var. Bir karanlığı düşünün, simsiyah bir karanlığı düşünün.
Adım atacak durumunuz yok. Önünüzü kesinlikle görmüyorsunuz. Yani bir santim önünüzü dahi görmüyorsunuz. Elinizi gözünüzün önüne getiriyorsunuz, e, parmağınızı görmüyorsunuz. Böyle bir karanlığı düşünün. Şimdi bu karanlıkta yol yürüdüğünüzü düşünün. Hiç evde yaşadınız mı? Bazen karanlıktasınız, lambaya ulaşana kadar adım atamıyorsunuz. Yaşamıştır herkes mutlaka. Şimdi bir de kıyameti düşünün ki korkunç sesler geliyor. Ve biliyorsun her tarafta tehlikeler var. Bağırtılar var, çığırtılar var. Ve senden bu karanlıkta yol yürümen iste- isteniyor. Ne kadar korkunçtur. İnsanın ışığa ihtiyacı var. Nedir bu ışık? Bu ışık bu dünyadaki amellerdir. Bu dünyadaki güzelliklerdir. O dünyada ışık olacak, bize yolumuzu gösterecek. Emir el Müminin çok güzel anlatıyor. Tabi mevzu uzundur. Ben fazla açmıyorum meseleyi. Peki ne yapalım ki biz Allah'a inanabilelim? Madem ki Allah'a inanmak bizi bu dünyada rahatlatacak, o bir dünyanın korkunçların, korkunç sahnelerinden rahatlatacak. Peki ne yapalım ki Allah'a inanabilelim? Yani sadece dilimizde değil, canımıza, gönlümüze girmesi için ne yapalım? Tek cümle. Helalları yerine getirip, vacipleri yerine getirip, haramlardan uzak durmak. Tek cümle budur. Vacip gördüğümüz her şeyi bahane etmeden yerine getirmek. Haram olan her şeyde, her şeyden de uzak durmak. Bu iki şey çok tuhaftır. İnsan yaptıkça, vaciplerini yerine getirdi, getirdikçe inancı artıyor. Haramlardan uzak durdukta, durdukça inancı artıyor. Bunun böyle bir etkisi var bu amelin. Odur ki Hazreti Ali aleyhisselam Allah'ın tekliğine şehadet ediyor. Diyor ki şehadet ederim ki Allah tektir ve bu şehadet benim kalbimin derinliklerine inmiştir. İmtihan oluna oluna oluşmuştur. Allah bizlere de böyle bir yakin nasip etsin inşallah. Böyle bir inanç Allah hepimize nasip etsin inşallah. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.